Arkadaşlar herkese merhabalar.
No.
Bugün sizlerle birlikte Red Pink Ball oynayacağız.
Birlikte. No.
O zaman başlayalım. Birinci bölümünü ben bunları bitirdim de yeniden oynayacağım. Niye bu kadar kasmaya başladım şimdi anlamıyorum. Normalde bu kadar kasmıyor. Tamam, biraz düzeliyor gibi. Evet, ikiye geçtik.
Bu kaldık.
Anlamadım. Devam ediyoruz.
Evet.
Bunu alacağız, ben buraları biliyorum.
Ben de biliyorum. Oynamıştık. Bir şey oldu. Oyunlar silindi. Bütün oyunlar. O yüzden bunda da o yüzden bütün bölümler yaptığımız geç gitti.
Üçüncü bölümdeyiz herhalde. Evet, üç.
Hmm. En kolayını görmüştük zaten.
Zora yaklaşıyor yavaş yavaş.
Bosu az kaldı. Bosu'a geldi işte.
Reklam gidecek. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bosu az kaldık.
Aynı şeyi söyleyip duruyormuş ya sen.
Bosu az kaldık. Ses devam edelim.
<laughs> Boss'a az kaldık. Habire boss'a az kalıyoruz.
<laughs> Ay danımız gitti. Olsun, bir danımız daha var.
Her zaman biz boz, boss'a az kalıyoruz.
Bosu az kaldık burada.
<laughs>
<laughs>
Boss'a az kaldık arkadaşlar. <laughs>
Evet, bosu az kaldık. Biraz da boş, bosu az kaldık arkadaşlar. Bosu az kaldık arkadaşlar. <laughs> Oo. Nasıl az kaldık bu arada.
<laughs> Tamam yeter.
<laughs> Nasıl az kaldık?
Tamam tamam.
Evet. Az kaldık. Az kaldı. Bitmesine az kaldı. Ben iş yapamıyorum. Ya bunlar oldu ama. Hiç yapamıyorum.
Düşüyordum tam. Tam düşüyorum havada. Kurtuluyorum son anda. Level altı. Şimdi reklam.
Devam ediyoruz. Evet, az kaldık. Birazdan basa gitti. Bası çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Bana da en kolay. Söyle yeter yani. Hadi. Orada ne yaz? Nasıl hızlanmaz bilmiyorum.
Şimdi level yedi.
Evet. Masa aldık. Duralım biraz. He. Buraya gelin de bir. He böyle. Sıkısı yoksa böyle yapmazsak.
Sonra patlamayız. Patlarız işte.
Oo.
Hmm, kaldı orada.
Ha ha. Kendisi zıplıyor biliyor musunuz? Hiç bilmiyordum.
sekiz.
Peki sever. Bu
Reklam. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Az kaldı bu.
Ay bomba.
Bombalardan uzak duralım ve üstüne, üstüne basalım. Orada bomba var diye de. Verdik.
Öldük.
Yasası. Üstüne zıpl üstüne zıplamayacağız. Suya gittik. Alta gidelim bu arada. Orada patlayacak. Ah.
Böyle gidiyoruz.
Bir sürü para. Paranın, paralarla ne yapıyoruz anlamıyorum ben. Paralarla ne yapıyoruz acaba?
Paralar yıldız veriyor.
Yıldız veriyor da hiçbir şey yapamıyoruz ki.
Yıldız'a şeyler falan kazanıyorsun, can kazanıyorsun. Sandığı dolduruyor yıldızlar. Onlar da can falan veriyor. Devam ediyoruz.
Evet.
Biz Red Bull'u yüklemiştik. Red Bull'u bitirdik. Çok zor.
Dördün toplu.
Red Bull dört.
Ama burada en kolayı buydu ama. Bizim aramızdan. En kolayı bu. Benim için. Bunun için de kolay. Bir para almayı unutmayacağız bir daha.
Düşüyordum.
Bir canım gitti.
Zıplasam şu an ölürüm.
Gülüyor bize. <laughs>
Level on. Level on beş, on beşe gel, gelince bırakacağım videoyu.
Evet.
Bitireceğim. Level on beşe gelince bitecek.
Oo. Oo, benim için dedim. Kodokusu bizim için.
Buralar kolay.
Ben de yaparım da bir tane geri gitmiş. Geri gittim. O zaman öldüm. Ha böyle ölüp ölüp durdum. Geri gitmek istedim. Bundan... Hadi. Hadi. Tabii ki ilerleyelim. Hı. Biz kaldık. Şimdi de bomba var. Ama içiyor.
Şimdi level on bir, level on beş az kaldı. Hatta on dakika olunca bitireceğim. Olmamış. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Saat tuttu. Saat dedim. Çok zor benim için. Söylüyor. Bunu biliyorum. Hiç yapamıyorsun.
Şöyle üstünde zıplıyoruz.
Ah.
Taşı şimdi bunu şunu ve şimdi bunu buraya getireceğiz. Yani buradan şuraya geçip bunu buraya sokacağız.
Bundan da içeceğiz. Buradan da para alacağız. Bu bunun için. Az kaldık. Değişik bir boşluk ama bilmiyorum ben nasıl olur.
Level on iki. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.